Acemi trader'ın kendi kendine söylediği en büyük yalan nedir sizce? Ya ben bu işi yapacağım ama bu iş psikoloji işi. Şunu bir aşarsam olacak. Ya da ya çok iyi kazanıyorum ama hırslarıma yeniliyorum. Psikolojiyi aşarsam olacak. Eğitim serimizin üçüncü bölümünde psikoloji trade etmenin neresinde, ne kadar önemli, biz psikolojimizi aşamadığımız için mi trade edemiyoruz? Hadi gelin bu videoda bunu konuşalım. Videoya geçmeden önce iki önemli hatırlatmam olacak. Birincisi, Haziran Gann Teknik Çizim Sınıfı ekstra ekstra kontenjanlarla elli kişi katılımla kapattık. Hepinize teşekkür ederim. Haziran'ın on beşine kadar Gann Teknik Çizim eğitimi ve yazılım paketleri enflasyon fiyat güncellemesi olacak. Haziran'ın on beşinden sonra güncel fiyatları göreceğiz. on beşine kadar eski fiyatlardan satın alabilirsiniz. Arkadaşlar bence psikolojiyi konuşmadan önce öğrenmeyi konuşmamız gerekir. Çünkü Forex öğrenip ezberleyerek yapabileceğimiz bir alım-satım platformu değil. Forex üst bilişsel yeteneklerimizi kullanmamız gereken bir pazar. Peki bu nasıl olacak? Hadi gelin bunu öğrenmede en çok kullandığımız Bloom taksonomisiyle birlikte açıklayalım. Bloom'un taksonomisi bir piramit şeklinde altı basamaktan oluşmakta. Birinci basamak bilgi. Bilgiyi özetlersek bilme, tanıma, hatırlama, ezbere söyleme. Peki örneğe indirgeyelim. Bilimsel yöntemin tanımını söyleme. Örnek olarak bizim konuya indirgersek Gann nedir? İkinci basamak kavrama. Peki kavramanın özelliklerine geçelim. Bilgiyi kendine mal etme, kestirme, özümseme, çevirme, başka örneklerle uyarlayabilme. Peki örneğe indirgersek bilimsel yöntemin önemini açıklayabilme. Bize geçelim. Gann tayfının ne olduğunu öğrendikten sonra Gann tayfının önemini açıklayabilme. Üçüncü basamağa geçelim. Üçüncü basamakta uygulama var. Yani yeni problemi çözme, çözüme ulaştırma, işlem yapma, hesap yapma. Örnek olarak bilimsel yöntemi kullanarak ödev hazırlayabilme. Peki bize indirgeyelim. Gann tayfını kullanarak analiz etme ve bu analizle birlikte kar yapabilme. Dördüncü basamağa geçelim. Analiz etme. Yani özellikleri bütünü parçaya ayırma, ilişkileri bulma, tahlil etme, benzerlik ve farklılıkları ortaya koyma. Örnek verecek olursak, bilimsel yöntemin diğer yöntemlerden farkını söyleyebilme, anlama. Bize indirgersek, Gann tayfını kullanarak diğer yöntemlerden farkını anlama, avantajlarını ya da dezavantajlarını anlayabilme. Peki beşinci basamağa geçersek, sentez.
Belirli kurallara göre öğeleri birleştirme, yani bir bütün oluşturma, özgün fikir geliştirme, kendine özgü bir şeyler üretme. Peki örnek olarak söylersek bilimsel yöntemlerle ilgili yeni bir yaklaşım geliştirebilme. Bize geçelim. Gann tayfını kullanarak kendi hayatıyla birlikte trader kimliğini keşfedip ufak tefek modifikasyonlarla birleştirerek, farklı yöntemleri birleştirerek kendi trade kimliğini bir tık ileriye götürebilme. Son basamağa geçersek değerlendirme. Yani özelliklerine geçersek iç ve dış ölçüte göre eleştirme, yargılama, takdir etme, sonuç çıkarma, özetleme. Örneklendirirsek yapılan bilimsel araştırmalardaki bilimsel yöntem hatalarını eleştirebilme. Bize geçersek Gann tayfını kullanarak Gann tayfının eksikleri ne? Kahinin eksikleri ne? Bunları bilip eksiklikleri görüp ona yönelik yeni yöntem geliştirebilme. Arkadaşlar fark ettiyseniz Bloom'un taksonomisinde ilk başta öğrenme varken son basamaklara doğru analiz, sentez ve değerlendirmeye doğru üst bilişsel yeteneklerimizi kullanmaya başlıyoruz. Yani bir şeyi öğrendik, ezberledik, ne olduğunu bildik, artık biz bu işi yapıyoruz demek değildir. Aynı şey Forex'te de var. Öğrendik, dersi izledik, ders aldık, ders bitti, artık ben trade edebiliyorum demek değildir. Trade ederken üçüncü, dördüncü, beşinci basamağa doğru ilerlemeliyiz. Yani burada da üst bilişsel yeteneklerimizi kullanabilmeliyiz. İşte böyle trade edebilme becerimiz artar. Yani kullandığım yöntemi başka yöntemlerle birleştirip ya da kendi hayatıma indirgeyip ya da en üst basamakta değerlendirmeye kadar geçip kendi kullandığım yöntemin avantajlarını, dezavantajlarını bilip bununla birlikte match ederek yeni yöntemler geliştirerek trader olabiliriz. Hatta daha da iyi bir trader olabiliriz. Yani daha psikolojiye bile gelmeden bu adımları teker teker çıkarsak, her bir adımda kendimizi geliştirirsek, analiz eder, sentezler, değerlendirirsek işte o zaman benim psikolojim yetmedi, ben trade edemiyorum diyemem. Çünkü ben bu basamağa kadar artık yaşayabileceğim her şeyi yaşamış, öğrenmiş ve refleks olarak artık trade edebiliyor olurum. O yüzden arkadaşlar psikoloji bu işin yüzde altmışı değil. Bence psikoloji bu işin eğer Bloom taksonomisine göre düşünürsem sadece yüzde yirmisi. yüzde altmışı trade edebilme becerisi. Peki trade edebilme becerisini nasıl geliştireceğiz? İlk önce öğreneceğiz.
Sonra öğrendiklerimizi uygulayacağız. Sonra öğrendiklerimizle kendimizi keşfedeceğiz. Kendimizi keşfederken de bir sonraki basamağa geçip başka öğrendiklerimizle birleştirip daha da iyi yöntemler geliştirerek trader olma yolunda adım adım ilerleyeceğiz. İşte bu yolculukta psikoloji sadece belki masaya oturduğumuzda beş dakika on dakika olacak süreç. Sonrasında akış kendi içerisinde ilerleyecek. Siz bir pilotun hiç ya bugün hava bulutlu, yağmur da var, bugün uçmasam olur mu? Ya da canım bugün uçmak istemiyor, psikolojim kaldırmaz dediğini gördünüz mü? Bence trader olmak, trade etmek de böyle. Peki bir pilotun en kötü hava şartlarında da uçabilmesini sağlayan, psikolojisinin minimum indirgeyen eğitim süreci nasıl? Hadi gelin bu süreci bizim eğitimimizle birlikte bir karşılaştıralım. Pilot olma eğitiminin yüz yirmi saatlik teorik ders süreci var. Bu derslere girip en az yüzde yetmiş beşlik bir başarı puanı almamız gerekir. Aslında bu süreç bizde de hemen hemen aynı. Gann Teknik Çizim eğitiminin on sekiz saatlik bir eğitim süreci var. Bu eğitim sürecinin sonunda her dersin sonrasında ödevler veriyorum. O ödevlerin en azından yüzde yetmiş beşlik kısmını anlamamız gerekir. Teorik derslere geçtik. yüz yirmi saatlik dersi bitirdik. yüzde yetmiş beş başarı puanı aldık. Bundan sonraki uçuş eğitimi nasıl oluyor? kırk beş saatlik bir uçuş eğitimi var arkadaşlar. Ve üç ay boyunca bizde nasıl gerçekleşiyor? on sekiz saatlik teorik eğitim bitiyor. Her dersin sonrasında ödevler veriyorum. Ödevler bitiyor. Sonrasında simülasyona doğru geçiyoruz. Simülasyonda diyorum ki arkadaşlar iki hafta boyunca demo hesapta işlemler yapalım ve her haftanın kapanışında bana gönderin. Burada şunu yapmış oluyoruz. Gerçek piyasa koşullarında ama gerçek olmayan para ile öğrendiklerimizi uygulamış oluyoruz. Peki uçuş eğitiminde nasıl oluyor? beş saat simülasyonda uçuyoruz. Burada da aslında kitapta öğrendiklerimizi bilgisayar koşullarında gerçek olmayan koşullarda doğru bir şekilde yapıyor muyuz? Bunu görüyorlar. Peki gelelim gerçek uçuşa. Şöyle söylüyorum. iki hafta boyunca yüzde yetmiş beş ve üzeri başarı puanı aldıysak, öğrendiklerimizi uygulayabiliyorsak işte şimdi gerçek hesaba doğru geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçek hesaba bu aşamaların hiçbiri olmadan geçemeyiz. Gerçek hesap psikolojisi de işte burada devreye giriyor. Eğer ben buraya gelene kadar her şeyi öğrendiysem artık psikoloji bu işin sadece yüzde yirmisi. Çünkü öğrendim, uyguladım, analiz ettim, sentezledim ve artık her şeye hakimim. Buraya kadar geldikten sonra şu olur. Ya işlem açarken beş dakika on dakika birazcık heyecan yaptım. Sonrasında geçer. Ve şunu söylüyorum. Gerçek hesaba geçince arkadaşlar maksimum yüz dolar. İşte yüz doların önemi burada. Ben yüz doları kaybetsem de hayatımda bir değişiklik olmayacak ama Pilot, pilot otuz beş saat öğretmenle birlikte uçuyor. Çünkü o düşerse hayatını kaybeder, o düşerse kendisiyle birlikte üç yüz tane yolcu öldürür. O yüzden üç ay boyunca öğretmenle birlikte simülasyon, hatta gece uçuşuyla birlikte bir eğitim devam ediyor. Sonrasında sınava giriyor ve o sınavdan yüzde yetmiş beşlik başarı puanı aldığında artık kişisel hobiler için pilot sertifikasını almış oluyor. Peki süreç bizim için nasıl ilerliyor? Her hafta kapanışında gerçek hesaba geçtikten sonra bana hesap özetinizi gönderin arkadaşlar diyorum. İşte burada gerçek hesapta, gerçek piyasa koşullarında, gerçek parayla ama yüz dolarla amacımız bin dolara kadar gelip sıfır sıfır bir mikro lotlarla günlük kırılımları yakalayabilmek. İşte bu süreci bu şekilde adım adım ilerlediğimizde psikoloji bu işin bence sadece yüzde yirmisi. yüzde yirmisi bilgi, öğrenme, yüzde altmışı trade edebilme becerisi. Yani değerlendirme basamağına çıkana kadar oluşturduğumuz analiz, sentez ve değerlendirme. Sonuç olarak aslında biz gerçek hesaba geçene kadar öğrenmiş, demo hesapta ilerlemiş, hatta analiz ve sentez basamağına kadar geçmiş olmalıyız. Böylelikle artık bu işin psikoloji kısmı sadece yüzde yirmiye kadar iner. Eğer bilmezsek forex nedir hiç bilmiyorsak, kullanacağımız yöntemin artılarını, eksilerini bilmiyorsak işte o zaman ben psikoloji olarak gerideyim, ben hırslarıma yeniliyorum deriz arkadaşlar. Aslında psikoloji bu işin bilgisiz olmamızda var. Biz ne kadar bilgisizsek, biz ne kadar kullandığımız yönteme hakim değilsek o kadar fazla ben psikolojime yeniliyorum deriz. Ve bunu biz fark etmeden kendimize söylediğimiz en büyük yalan olur. Bu videoda özet olarak trade etmenin psikoloji üzerindeki etkisini anlatmaya çalıştım. Bizi YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Her pazartesi Instagram'da uzun uzadıya analizler, hatta analizin bir tık ötesinde işlemler yazıyorum arkadaşlar. Oradan mutlaka takip edin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.